23 Nisan bize bayram. Bu büyük sana herkes hayran. Adam teşekkürler sana gelsin. Bu şarkı tüm büyüklerime gelsin. Eğlenelim, dans edelim bugün. Çiçeklerle söz bugün. En güzel, en temiz sözlerimizi duymak isteriz. O gün bugün. Sokakta çöp toplayan çocuklar sizleri de bugün iyi bayramlar. Sokakta İyi iyi bayramlar. Ayakkabı boyacısı çocuklar sizlere de bugün iyi bayramlar. Azimli ve engelsiz çocuklar sizlere de bugün iyi bayramlar. Gülmek Savaşta çıkıp gelen çocuklar sizlere de bugün iyi bayramlar. Küçük annecik olan çocuklar sizlere de bugün iyi bayramlar. Okul zamanı çalışan çocuklar sizlere de bugün iyi bayramlar. Dünyada bulunan tüm çocuk.